Yılmaz Hoca bağlanmış hattımızda. Hocam hoş geldiniz yayınımıza. Nasılsınız?
İyi akşamlar Atakan'cığım.
Teşekkürler, iyi akşamlar hocam.
<laughs> Beyler merhaba. Selamlar.
Merhabalar.
Muhabbet güzel.
Almanya'da durum nedir hocam?
Keyifli. Almanya'da durum ne? Ee, ya futbol heyecanı var tabii. Her ülkenin insanları sokaklarda oluyor, taşıyor.
Milli, milli takımı nasıl buluyorsunuz?
Eğleniyorlar.
Üç maçı da izlediniz değil mi siz?
İzledim, izledim tabii.
Hı hı.
Üç maçı da izledim. İki Dortmund, bir Hamburg yaptık ve e, şimdi ayın ikisinde malum maç var.
Evet.
Buraya kadar geldik. Ama şimdi bu maçı seyrettikten sonra bizden daha iyi diye düşündüğümüz takımları seyrettikten sonra oynadığımız oyunu tartışıyoruz içimizde. Ya e, Türk milli takımı e, hakikaten e, büyük bir zorluklarla seçiliyor. Yani düşünebiliyor musunuz?
Hı hı.
Bu sene on bir tane adam oynayacak ve oynamayan birlikten Türk oyuncular çok az olacak tabii burada. E, ve biz bir milli takım kurmaya çalışacağız. Yani ya hiç mantığı olan bir şey değil bu ya. on bir kişi oynatıyorsunuz. Bir kişi yedek bekleyecek ve tabii ki e, yabancıların fiyatları da ucuz. E, fena oyuncular alınmıyor ucuz rakamlara da. İşte bir Anadolu takımları adına konuşuyorum bunu.
Evet.
E, sonuç olarak da böyle milli takımın uygulaması çıkıyor ortaya. Başımızda bizim de ben çok doğru bulmuyorum. Yabancı karşıtı, karşıtı birisi değilim.
Hı hı.
Onlar eğitti bizi. Ama e, Türkiye'de Türk insanını yönetmek kolaydır. Çünkü bizde bir yönetilme kültürümüz yok bizim. Ve otoriteyi başından itibaren benimsemeyen, çok zor kabul ederiz.
Evet.
Dolayısıyla e, ufacık bir hatada dünyanın en iyi antrenörünü getirdik. Mourinho bakalım ne zaman eleştirilecek ben de merak ediyorum.
Hı hı.
Yani sabır yok. Çünkü bizde kulüp yönetmek e, sportif anlam taşımıyor. Yani çok farklı anlamlar taşıdığı için çok sonuca dayalı. Yani biz e, sonuca dayalı bir ülkeyiz. E, dolayısıyla e, sportif düşünmüyoruz da sonuca dayalı olunca bu işte tabii ki e, öyle başarı hemen bugün başla yarın olacak iş değil tabii ki. Yani şu üzüyor insanı. Mesela maçlara gittik, Dortmund'dayız. yetmiş bin Türk var. Kale arkaları işte Portekiz e, ve ondan evvel oynadığımız e, ilk maç neydi?
Gürcistan.
E, Gürcistanlılar var. Yani toplasanız on bin kişi etmez. Ve dolayısıyla yetmiş bin kişi e, takımını bir İtalyan'ın yönettiği bir sahada oynuyor. Ve insan şuna üzülüyor. Yani Futbol Federasyonu buradan soruyorum ben. Bu yabancıyı niye getiriyorsunuz? Türk'ten daha iyi biliyor. Yabancı dili var, Avrupa kültürü var. Bizi başarılı olma ihtimalimiz daha artar diye sanırım bundandır.
Hı hı.
Ve dolayısıyla şimdi ben ikinci soru tekrar, tekrar buradan Futbol Federasyonu'na. Kardeşim, uluslararası boyutta yarışacak bir Türk antrenörü Ben mi yetiştireceğim? Sizin kendi eğitim daireniz var, siz yetiştireceksiniz. Yani kamikaze yapıyorsunuz. Binden fazla teknik direktörü olan bir ülkede eğer bizi uluslararası alanda temsil edecek bir adam yetiştiremiyorsak bu yetişmeyenin mi yetiştirenin mi suçu olur? Yani o açıdan bakarsanız e, bir mantığı yok yani. İnsan üzülüyor yani, öyle bir düşünüyoruz ki futbol takımı yönetmek deve hendek atlatmak kadar zor. Öyle bir şey yok ya. Bu işi insan idaresini biliyorsanız, uzmanlığınız iyiyse bir Türk de bir yabancı kadar yapar ve Türkiye'de o beğenmediğiniz Türk antrenörleri dünya üçüncüsü yaptı, Avrupa üçüncüsü yaptı. Efendim ee, söyleyen ismini Şampiyonlar UEFA Kupası kazandı. İşte Real Madrid'i yendi, ne kupası ise o kupayı kazandı.
Hı hı.
Yani gördüğünüz gibi başında hep Türk antrenörleri on yedi yıldan beri e, örneğin Fenerbahçe Zico'dan sonra e, bir daha şampiyonluk aldı mı? Birkaç tane aldıysa Türk, Türk hocalarla aldı. Aykut'la aldı, Ersun'la aldı, efendim Türklerle yaptı.
Evet.
Yani bize böyle istatistiksel bakarsanız e, ve insanın içi acıyor tabii. Yani sonra deniliyor ki Türk antrenörü niye uluslararası alanda yok? Ya kardeşim sen uluslararası alanda yarışan üç büyük takım, işte zaman zaman Trabzon, zaman zaman diğer Anadolu takımları bir tanesi yarışıyor. Ve bu yarışı siz orada Türk antrenörü başınızdaysa kazanıyorsanız işte siz uluslararası alana girersiniz olur. Üç hocamız yaptı bunu. Birisi Fatih Terim, işte gitti Milan, Fiorentina falan. Niye? UEFA şampiyonu olduğu için seni getiren adam da işte bu UEFA şampiyonu olmuş bir takımın hocasını getiriyorum diye getiriyor. Dolayısıyla Şenol hocamız dünya üçüncüsü oldu. Gitti takım Güney Kore'de düşme olmayan bir lig, Güney Kore. Mustafa Deniz hocamız e, Almanya'nın e, Almanya ikinci liginde bir takımdı. Yani bize sunulan bu. Yani biz malımızı pazarlayamıyoruz. İyi, alana sürecek kadar donatamıyoruz. Ve ondan sonra da işte getiriyorsunuz e, falan filan. Yani o kadar çok anlatılacak şey var ki şimdi tabii burada insanlar şu anda İngiltere maçını da bir gözle seyrediyorum.
Evet, evet.
Ee, bir dakika kala gol attılar. Uzatmaya gitti. Uzatmada doksan küsürde bir daha attılar. Ve şu anda iki bir galipler. Adamlar kalpleriyle oynamıyor. Duygularıyla oynamıyor. Futbolu kurallarıyla oynuyorlar. Ve siz kurallarıyla oynarken oynarsanız bu işi kazanma ihtimali çok fazla olur. Biz bakın hücum yapıyoruz ve hiç böyle uluslararası bir alanda bir takım böyle gol yemiyor. Kaleci kalede yok. Geri pası veriyorsunuz, gol yiyorsunuz. Ya kardeşim şimdi iki tane atacağım. Bu seviyede bu hata yapılır mı diyorsunuz. E çocuk olmuş on altı on yedi yaşından sonra futbolcu. Nasıl bir topun eğer kaleciye doğru atılırken kaleye doğru atılmaması gerektiğini bilmesi gerekir ya. Mesela çok basit diye adlandırılır. Bu hatta, hatta kale çizgisini biraz geçti de gol oldu. Yani ağlara gitmedi top. Ve siz bir turnuvadan az daha bir üst tura çıkamayacaktınız bu yaptığınız hatalardan dolayı oluyor. Ve bunun ismi e, hata oluyor. Böyle hata olmaz ya bu seviyede böyle hata olmaz. Yani bunun e, temel bilgisini almış olarak oraya gelmiş olsanız, yani biz ancak bakın Türkiye'de Atakan çok iyi biliyor ki hepimiz Büyük takımlarımız var. iki yüz doksanlar milyondan fazla para harcadı Galatasaray, Fenerbahçe. Neredesiniz ya? Nasıl olur yani? Dünyanın en iyi oyuncularını almışsınız. Adam gol atarsa maç kazanırsın. Yani böyle maç bittikten sonra oh be bugün ne top oynadık takım gibi diyeceğiniz bir ben maç seyredemiyorum futbol adamı olarak. Ve açıyorum böyle bir derbiden sonra şeyi, söyleyin ismini, e, televizyonun, açıyorum televizyonu, e, İngiltere Ligi'nden vasat bir maç seyrediyorum.
Peki.
Başka bir şey oynanıyor. Oyuncu düşüp kalkmazlık etmiyor. Hakem başka bir türlü yönetiyor. Oyunun temposu başka. Takım gibi oynanıyor. Birlikte davranılıyor. E nasıl olacak bu iş? Ama bizde oyunla kazanan takım parmağınızla göstereceğiniz kadar az. Herkes oyuncuyla kazanıyor. E olmaz. Olmaz. Ondan sonra Türk futbolu niye ilerlemiyor? Niye gitmiyor? Neden oluyor? Nedeni şu. Türkiye'de bakın ben otuz sekiz yıldan beri üst seviye hocalık yapıyorum. Bu ülke futbolunu kimin yönettiğini vallahi bilmiyorum. Ki bilen var mı aranızda? Siyaset mi yönetiyor? Kulüpler mi yönetiyor?
Hocam, hocam
Ya muazzam.
Futbol
efsanesin.
E, muazzam.
Federasyonu mu yönetiyor?
Evet.
Hocam efsanesin. Ben Oğuz Altay. Hoş geldiniz hocam. Nasılsınız?
Oğuz'um ya böyle görüntüde bir kara bir şey çıktı, tam kafanın üstüne gelmiş. Sizleri göremiyorum şimdi.
O benim hocam. O kara olan benim. <laughs>
Şimdi yüzünü gördüm, pırıl pırılsın maşallah kardeşim benim.
Canım hocam. Ya hocam bir şey soracağım. Hani hiç kimseyi eleştirmek, tabii eleştirilebilir de herkes. Ee, şey etkisiz hale getirmek ya da olumsuzlaştırmak anlamında değil. Şimdi Avrupa Şampiyonası'nı izliyoruz. Hep beraber.
Evet.
Genelde bütün takımlar topun arkasına geçiyorlar. Ee, ama bunu saha içi dizilişlerinde tabii ki topun arkasına geçip takım savunmasını ön plana alıyorlar ama bazıları kendi yarı sahasında karşılıyor, bazıları rakip kale, kalenin önünde anlayış olarak ön alan baskısıyla yapıyor.
Evet.
Şimdi Türk milli takımı da dört altı sıfır oynuyor. Yani Adana Demirspor'dan gelen alışkanlık Montella'da bir ritüel halinde devam ediyor.
Aynen.
Şimdi ben kendi görüşüm olarak diyorum ki size onu soracağım zaten. dört altı sıfırı oynama, dört altı sıfırı oynamanın kuralları var. Eğer klasik santraforla oynamıyorsanız ki şu anda belki de e, Montella'nın e, klasik santrafor olmayışından dolayı mı oynatıyor diyeceğiz ama Adana Demirspor'da da böyle oynatıyordu. Balotelli varken elinde. Şimdi ben şunu soruyorum. Siz Türk milli takımının teknik direktörü olsanız şu andaki mevcut kadroyla dört altı sıfırla devam mı yoksa başka bir oyun anlayışı mı? Yani bu Montella'yı olumsuzlaştırmak anlamında değil. Ben dört altı sıfırı Türk milli takımının çok iyi uygulayabileceğini düşünmüyorum. Çünkü iki kenar oyuncusunun gol vuruşlarında e, becerilerinin çok yüksek olduğunu düşünmüyorum. E zaten stoperiniz yok. Arkada ikisi, iki tane stoperiniz sakat. Topu oyuna sokmakta sıkıntı var. Bir de Hakan Çalhanoğlu gibi bir oyuncu var. Sürekli eleştiriliyor ki bana göre Inter'de, Milan'da var olan sistemin çarkın içerisindeki güçlü bir figür olarak milli takımda da geçiş oyununda başarılı işler yapıyor bana göre. Yanılabilirim. E şimdi şimdi Hakan da yok. Yani nasıl oynamak lazım? Ne yapmak lazım? Siz ne dersiniz sevgili hocam?
Aslında sorduğun soruda cevapları da verdin yani.
Evet.
Çünkü e, sistem sistem dediğiniz kendi kafanıza göre yapamazsınız. Oyuncu yeteneğine bağlı bir şey. Yani sizin elinizde dört altı sıfır oynayacak bir oyuncu e, varsa oynarsınız. Şimdi e, bakın Arda'yı, e, Barış'ı, e, ondan sonra o Kökçü'yü, Orkun Kökçü'yü, e, Hakan'ı dönem dönem e, bu Demirspor'da da dört iki iki önde iki kenar oyuncusu gibi oynatıyor. Hücum oyuncuları ta orta sahanın önüne kadar getiriyor. Stoperleri oynat, yani bırakıyor. Dolayısıyla savunurken altılı savunmayla oynamaya çalışıyor. Bunun bir de hücumu var. Hücuma da o iki oyuncuyu yollamaya çalışıyor. Orada şimdi bizim o saydığım oyuncular hiçbirinin yüksek temposu yok. Yani oradan çıkıp savunmadan atağa katılacak. Ee, sonra onu sonuçlandıracak. Bakın Ardacık mesela bir, bir pozisyon hatırlamaya çalış. Aldı ortada topu. Taşımaya çalışırken adam geldi yetişti, ayağından aldı topu. Yani o çabukluğu yok. O depar atacak, o, o temposu yok. O topu ayağına alıp işte orta saha özelliği olan, iyi top kullanan ama topsuz oyunda sıkıntı yaşayan bir kardeşimiz yani. Ve Hakan Çalhanoğlu yani kendi takımındaki oynadığı oyun tarzıyla burada öyle yük bindiriyor. Oyunu kuracak, gol atacak, takımı idare edecek. Adam darmadağın oluyor. Kendinden çok fazla bekliyorsunuz oluyor. Yani elinizdeki potansiyel sizin saptar.
Evet.
Ha, milli takımda şöyle çok büyük bir havuzdan seçiyorsunuz oyuncuları ve kafanızda gerçekten böyle oynamak istiyorsanız ona özel oyuncuları seçmeniz lazım. Eğer Semih böyle değilseydi, Cenk böyle değilseydi o zaman o çocukları oraya almanın bir alemi yoktu. Ha, maç oynuyorsun, öndesin, eşitsin, geridesin. Ona göre A, B, C planı dört altı sıfır dönersin, dört dört iki, iki tane hücum oyuncusu kullanırsın. Yani sen oyuna göre, sonuca göre böyle bir B planların olması lazım. Ama Montella başlıyor, ilerideyse de gerideyse de aynı oyun tarzını devam ettirdi. Hiç bir değişiklik düşünmedi fazla izlediğim maçlarda.
Evet hocam diyorlar ki, çok özür dilerim.
Dolayısıyla e,
Ee, hocam e, diyorlar ki e, Barcelona'da tiki, tiki taka futbolunu oynuyordu. dört altı oynuyordu. E, oynuyordu ama kalede Valdes vardı. Pique, Pique, Puyol, Dani Alves vardı. Orta sahada Xavi, Iniesta vardı. En önde Lionel Messi vardı.
evet.
Öbür tarafta Rodriguez, öbür tarafta David Villa vardı. E şimdi bu adamların son vuruş becerileri yüksek. Topu oyunda takımda tutabilme becerileri yüksek. Orta sahadaki iki tane adamı ağzınla kuş tutsan ayağından top alamazsın. E şimdi aynı şey değil yani.
Sevgili hocam, ben de başka bir saptama yapacağım izninizle.
Yani şimdi bakın iyi bir
Siz duygusallıktan bahsettiniz demin konuşurken ama biz Türk milleti olarak duygusal bir milletiz ki siz de öylesiniz. Çünkü konuşmanızın başında dediniz ki bu kadar e, geniş yelpazenin içinde bir teknik Türk teknik adam bulamıyor muyuz ki başına yabancı bir
Evet, evet, evet.
bunun duygusallıkla alakası yok kardeşim.
teknik adam getiriyoruz. Ama ama hocam şimdi
Duygusallıkla alakası, işin gerçeği bu. Sen yetiştiriyorsun bunları.
ama ama hocam şimdi bakın.
O zaman senin eğitim tarzın uluslararası boyuta antrenörü yetiştiremiyor olur.
Evet.
Kim, kabahatlisi kim olur bunun?
Ama hocam biz bizim sosyal medyamız, bizim kulüp e, taraftarlığımız hep tartışmaya açık bir hale getiriyor konuyu ve hemen ayrışıyoruz bir teknik adam, Türk teknik adam geldiğinde.
Tarafsız ve e, her şeye uzak bir teknik adam bulmak hem iyi teknik adam olacak hem de tüm takımlardan bağımsız herkesin sevdiği bir teknik adam olacak ve onların etrafında birleştireceğiz.
Yılmaz Vural'dan bahsediyorsunuz abi.
Çok zor. Sizin gibi e, isimler olsa tabii ki e, herkes birleşir o çatı altında ama maalesef öyle bir isim bulmak gerçekten çok zor. Ben bir örnek sayın desem bir tane örnek veremezsiniz.
Ama işte o işte o zor olmaması lazım ya.
Bakın
Bin antrenörden siz takım adam seçmek nasıl zorlanırsınız ya mesela?
oğlum, insanlar tanıyorum bakın.
Olur mu ya? Sayıya bak. E sen bu sayı içerisinden içerisinden
Bir teknik adam o milli takımı çalıştırıyor diye o milli takımı seyretmiyor insanlar. O derece e, e, biz kutuplara ayrılıyoruz. Enteresan bir yapımız var. Bakın daha şimdi milli turnuva devam ediyor. Biz neleri tartıştık? Şuraya not aldım bakın.
birileri var. Ya şunu demek, şunu demek istiyorum bakın.
Santraforumuz yok.
Hayır, şu, şunu demek istiyorum. Bakın bir tek taktik olayı yorumlan. Biz antrenör olarak şu soruyu sorarız maça çıkmadan. Bu takımı ben nasıl yenerim? Bu takımın güçlü zayıf tarafına, benim güçlü zayıf tarafım ne? Ben nasıl önlem alırsam ben bu takımı alt ederim. Bakın futbol prensip e, prensipleri hücum ve savunmada beşer prensiple oynanır. Eğer siz bu prensiplerle uygularsanız dünyada yenemeyeceğiniz takım yok. Ama nasıl? Teknik kapasitesini, kapasiteniz bir baskı yediğinizde